Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte toplam üç tane kanal tanıtacağım arkadaşlar. Birincisi Prenses Luna arkadaşlar. Lütfen bu, bu kanalı yüz abone yapalım arkadaşlar. Hemen şimdi ikincisine geçeceğim. Evet, yazıyorum. Arkadaşlar hatta şöyle yazayım da şey olma görebilin. Evet arkadaşlar, ikinci kanalımız bu. Lütfen, benim kuzenim bu. Lütfen arkadaşlar yüz abone yapalım. Arkadaşlar beni seviyorsanız, yani takipçilerim, lütfen şu kanal yüz abone olsun arkadaşlar. Evet, şimdi bir tane daha kanal göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha kanal göstereceğim. Pardon. Evet arkadaşlar, bir de buna lütfen abone olun. Lütfen, onun da böyle kedi videoları var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.